Yeni virüs covid delta ile ateş yok, öksürük yok. Çok fazla eklem ağrısı, baş ağrısı, boyun ve sırt ağrısı, genel halsizlik, iştahsızlık ve zatürre var. Ve elbette daha öldürücü ve daha yüksek ölüm oranlarıyla. Uç noktalara gitmek daha az zaman alır, bazen semptomsuz. Artık doğrudan akciğerleri etkiliyor, yani pencereler zaman periyotları daha kısa. Ateşi olmayan, ağrısız ancak röntgenlerinde hafif göğüs pnömonisi bildiren birkaç hasta gördüm. Nazal sürüntü testlerinde genellikle covid-19 için negatiftir ve nazofaringal testlerden giderek daha fazla yanlış negatif sonuç çıkıyor. Yani COVID testinde pozitif hastalarda negatif çıktığına rastlanmıştı. Şimdi özellikle bu covid delta virüsünde testlerde daha fazla negatif sonuç çıkacağı belirtiliyor. Bu virüsün doğrudan akciğerlere yayıldığı ve viral pnömoninin neden olduğu akut solunum stresine neden olduğu anlamına gelir. Bu neden keskin, daha öldürücü ve ölümcül hale geldiğini açıklıyor. Lütfen daha dikkatli olalım, kalabalık yerlerden uzak duralım, açık yerlerde bile 1,5 metre mesafeyi koruyalım, çift maske, yüz maskesi kullanalım ve ellerimizi sık sık öksürdüğümüz ve hapşırdığımız zaman yıkayalım. Lütfen sarılıp öpüşmeyelim, şu anda çok tehlikeli. Herkes asemptomatik. Bu dalga ilkinden çok daha ölümcül, bu yüzden çok daha dikkatli olmalıyız ve her türlü önlemi almalıyız. Lütfen ayrıca arkadaşlarınız için ve aileniz için bir uyarı iletişimcisi olun. Bu bilgileri lütfen kendinize saklamayın. Elinizden geldiğince özellikle aileniz ve arkadaşlarınızla paylaşın.